Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için tüm katılımcılara saygılar sunarım. Biz de Havelsan olarak neler yaptığımızı bir 10 dakika içinde özetlemek, neler yapabileceğimizi ekosistemle kısaca bahsetmek isterim. Malum günümüzde platformlar deyince herkes Uber, Airbnb gibi platformları hatırlıyor ve biliyor. Dünya ekonomisinin de ilk beşine baktığımızda meşhur GAFAM, işte Google, Amazon, Facebook, Apple, Microsoft gibi şirketlere de baktığımızda hepsinin aslında platformlaşmaya geçtiğini ve platformlaşmadan dolayı değerli şirketler haline geldiğini görüyoruz. Burada tabii olgunlaşma anlamında Havelsan'ın açıkçası daha önceki dönemlerinde ürünleşme süreci üzerine çok yoğun gidilmiş. Hala devam ediyor ürünleşme. Ama bu ürünlerin de platformlar üzerinde, fiziksel veya dijital platformlar üzerinde ilerliyor olması ve birbiriyle entegre çalışıyor olması çok hayati önem arz ediyor. Yine platform dünyasına bakarsak bir sürü platformun aslında bu Uber, Airbnb ve bir sürü platformun bu 2008-2009 yıllarında kurulduğunu görüyoruz. Bu da aslında neden olmuş? İnsanların modaliteleri değişiyor. Kaynakların kullanımı, alışkanlıklar değişiyor ve yeni çözüm yolları arıyor insanoğlu. Yine bir aslında burada bir pandemi dönemiyle yeni bir kilometre taşında olduğumuzu düşünüyorum. Yine bir 2008-2009'daki kurulmuş büyük platformlaşan şirketler gibi yurt içinde de bu yeni problemleri, yeni alışkanlıklara karşılık verebilecek noktaları dokunabilecek şirketler çıkmasını ve bu konuya da Havelsan olarak hem kendi içinde hem de iş ekosisteminde 600'e yakın firmayla iş ekosistemimizde birlikte çalışıyoruz. Bir sonraki büyük platformların, dijital platformların birlikte çıkarabilmemizi ümit ediyoruz. Tabii yine modaliteler deyince kaynakların tabii etkin kullanımı. Çünkü malum kaynaklara erişim her yeni krizde azalıyor. Kaynak yönetimi olmazsa olmaz. Bu bağlamda da Havelsan bir misyon şirketi olduğu için Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bu bağlamda da milli yerli kurumsal kaynak yazılımımız Kovan'dan bahsetmeden olmaz. Burada da çekirdeğini, Kovan'ın çekirdeği dediğimiz satın alma, finans, insan kaynakları gibi bileşenlerden olan çekirdek modülü birkaç ay içinde bitmiş olacak ve bizim de Havelsan olarak Haziran ayında tüm kurum içinde kullanıma açılıyor olacak. Bir taraftan da çalıştığımız büyük kamu kurumları var. Kovan'la geçme planı yapan Onun dışında tabii yine bu platformlar ve pandeminin bize getirdiği noktalarda biz de tabii ki herkes gibi uzaktan çalışmaya alıştık bu dönemde. Bunun olmazsa olmazları neler? İşte video konferans deyince Havelsan'ın diyalog ürününden bahsetmeden olmaz. Video konferans sistemlerinde yine verinin kendi sunucularımızdan akması ya da kendi sunucularınızdan akıyor olması için kullanabileceğiniz bir altyapı, platform. Tabii bunun birçok enerji, sağlık, eğitim gibi dikeye uygulanabilmesi mümkün. Bir diğeri yine tabii bu pandemi döneminde dosyaların paylaşılması gibi bir ihtiyaçtan doğan aslında Havelsan Drive ürünü. Yine burada da yerli Dropbox diyebileceğimiz bir çözüm ki iş ekosistemimizdeki paydaşlarımızla belli şartnameleri, belli teklifleri de bu altyapılardan topluyoruz ve kendi içimizde, ekosistemimizle birlikte kullanıyoruz. Yine aynı şekilde pandemi döneminde bir diğer konu da tabii ki güvenli mesajlaşma. Belli kritik altyapılarla. Hepimiz biliyoruz ki veri son 10 yılın gündemi, veri yeni petrol, veri yeni altın, yeni maden. Dolayısıyla burada baktığımızda da bu yeni çıkan veri koruma yasalarında da aslında bu veriye erişimi belli ülkelerin ve şirketlerin erişimini engellemek için ortaya konduğunu da düşünebiliriz rahatlıkla. Çünkü veriye erişebilen şirketler işte yapay zekada, derin öğrenmede yeni şeyler keşfedebilecek. Bu bağlamda da anlık mesajlaşmada kuantum dayanıklı beyaz kripto içeren bir çözümümüz var, İleti. Yine bunda da WhatsApp, WeChat ya da Telegram'da yaptığınız her şeyi yine yapabiliyorsunuz. Mesaj, sesli arama, görüntülü arama. Ama hepsini baktığınızda kendi sunucularınızda tutabiliyorsunuz her türlü bilgiyi. Gibi çözümlerimiz mevcut. Daha birçoğu var ama zamanı etkin kullanmak adına. Biz de tabii her bilişim odaklı şirket gibi işin ABC'sinde çalışıyoruz. ABC, A deyince işte yapay zeka, derin öğrenme, makine öğrenmesi. B deyince büyük veri analitiği. C deyince tabii bulut teknolojileri ve siber güvenlik olmazsa olmaz. Bunları tabii teknolojiyi şunu da vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Teknoloji günden güne komodite hale geliyor. Ben de 20 yılı aşkındır bilişim sektöründeyim. Ve teknolojinin her türlüsü, bu yeni teknolojiler bile, yeni diyeceğimiz son bir yılda çıktığımız teknolojiler bile hızlıca komodite haline geliyor. Sıradanlaşıyor. Önemli olan şey burada problemler. Gerçekten son kullanıcı problemlerine ne kadar dokunabiliyoruz? En büyük katma değerin burada olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum. Yine de insan, süreç ve teknoloji üçgenindeki dengeyi de yöneterek çalışmaya devam ediyoruz.
Bana da söz verdiğiniz için, bu fırsatı tanıdığınız için teşekkür ederim. İyi günler.